DilaycaLezzetlere, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel mi güzel bir pancar tarator yapmak istiyorum. Pancar taratorumuz için hatırlayacağınız gibi yaklaşık 1-1,5 ay kadar önce güzel bir pancar turşusu kurmuştuk. Ekranın sağ üst köşesinde turşu ile ilgili küçük bir video paylaştım sizin için. Eğer merak edecek olursanız kanalımdaki tarifler sekmesinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu güzel mi güzel pancar turşumuzu mutfak robotumuzun içerisine alıyoruz. Turşunun arta kalan suyu da müthiş bir şalgam oluyor arkadaşlar. Sakın dökmeyin. Bu kalan kırmızı böyle çok lezzetli suyu da şalgam niyetine yemeklerinizin yanında içebilirsiniz. Ben 2 kavanoz kadar pancar turşusu açtım. Turşularımı güzelce mutfak robotumun içerisine koydum. Daha sonra onları minik minik kıydım. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir pişirme işlemi yapmıyoruz. Normalde pancar tarator yapabilmek için hazır pancarı alıp soyup rendeleyip daha sonra tavada bir tık çevirmeniz ya da biraz haşlamanız, pişirmeniz gerekiyor. Ama bendeki gibi böyle güzel bir turşunuz varsa herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece mutfak robotunun içerisine koyup minik minik parçalıyoruz arkadaşlar ve inanılmaz lezzetli bir tadı oluyor. Ayrıca ekstra ilave içine herhangi bir sirke, tuz, sarımsak hiçbir şey koymanıza gerek yok. Sadece turşuyu mutfak robotundan geçiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra ilave olarak yine şöyle bir kase kadar kıyılmış cevizim var benim. Bu cevizleri de mutfak robotumun bıçağının içerisinden çıkarıyorum. Bu cevizlerimi de yine pancar taratorumun içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sakın tuz ilavesi yapmayın. Çünkü turşunun tuzu zaten yeterli gelecektir. Hemen arkasından şöyle bir tepeleme yemek kaşığı da mayonez ilave ediyorum. Mayonez sevmeyenler ilave etmeyebilir ama taratorların bildiğiniz gibi standardıdır. İlla ki şöyle bir yemek kaşığı kadar mayonez ilavesi yaparız. Burada da ben yine şöyle bir yemek kaşığı kadar mayonez ilavesi yaptım. Hemen arkasından yoğurt ilave edeceğim arkadaşlar. Benim yoğurdum oldukça kıvamlı bir yoğurt. O yüzden normal yoğurt kullandım ben. Fakat burada süzme yoğurt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ya da kendi mutfağınızda yaptığınız ev yoğurdunu bir gece süzgecin altında bekletip, işte buzdolabında bekletip suyunu iyice ayrıştırdıktan sonra da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi benim yoğurdum normal ev yoğurdu ama oldukça kalın bir yoğurttu. O yüzden süzme yoğurt kullanma gereği duymadım. Tavsiyem burada süzme yoğurt ya da kendi yaptığınız ev yapımı süzme yoğurdunuzu kullanmanızdır.
Çok çok daha lezzetli olacaktır, inanın bana. Yoğurdumu da ilave ettikten sonra yine karıştırmaya devam ediyorum. Lezzetlerin birbirine güzel geçebilmesi için iyice karıştırın arkadaşlar. Arkasından şöyle yarım avuç kadar kuru nane ilave ediyorum. Ben özellikle taratorlarda kuru naneyi çok seviyorum. Hepinize de tavsiye ediyorum. Nasıl tarator yaparsanız yapın mutlaka nane ekleyin. Şöyle kaşığın ucuyla biraz karabiber, yine kaşığın ucuyla biraz da kimyon ilave edeceğim. Genelde taratorlara pek ilave edilmiyor ama inanın bana ettiğinizde farkı fark edeceksiniz. Lezzet olarak küçük bir farklılık yaratıyor ama ağzınıza aldığınızda bunun içerisinde baharat var diyecek kadar bir farklılık yaratmıyor. Çok lezzetli oluyor. Ben tavsiye ediyorum mutlaka içerisine şöyle birer çimdik kadar karabiber ve kimyon atın bence. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tekrar karıştırıyoruz. Baharatlar da güzelce karışımımıza dahil olduktan sonra artık servise çıkmaya hazırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça lezzetli, güzel bir taratorumuz oldu. Videomu beğendiyseniz, tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir eşlikçi paylaştım bugün size. Sofralarınızda meze olarak kullanabileceğiniz ya da misafirlerinize ikramlık olarak kullanabileceğiniz bu pancar taratoru ve pancar turşusunu hazır mevsimindeyken mutlaka deneyin arkadaşlar. Yeni lezzet ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.